Dostlar ne dersiniz? Aşırı pahalı bilindik marka oyuncu ekipmanlarının aksine daha tatlı bir fiyatta yüksek performans sunabilecek retro bir setup hazırlayalım mı? Bugün çok fazla vaktinizi almayacağım. Günümüz koşullarında bilindik marka bir oyuncu klavyesi almaya kalktığında bin iki yüz T L'den başlıyor, yedi bin T L'ye kadar çıkıyor. Kablosuz ve diğer bağlantıları desteklemesiyle birlikte tuş takımına göre değişiklikler elbette gösteriyor. Setup'ı sizlerle birlikte değerlendireceğim. İsterseniz arkanıza yaslanın da frekans vermeye başlayalım. Dostlar, klavyemiz yüz tuş dizilime sahip. Kolay değişebilir tuş yapısı ve çoklu bağlantı desteğiyle bakalım kutuyu açalım. İlk başta karşımıza tuş yapısını gösteren bir sample koymuşlar. O çıktı. Bakın tuş gerçekten çok sessiz. Kırmızı mekanik tuşlar arasında şu ana kadar böyle en sessiz bulduğum tuşlardan bir tanesi gibi. Kaliteli metal tuş sökme aparatı koymuşlar. Klasik ilk başta klavyeyle karşılaştım. Fonksiyon tuşuyla birlikte Bluetooth bir, iki ve iki nokta dört G arasında değişiklik yapabiliyoruz. bin yüz yedi gram ağırlığında artı eksi yirmi gram değişebiliyor demişler. Farklı kombinasyonlar var. Makro kaydetmeyi tabii ki göremedim. Fakat bir oyuncu için en çok kullanılan W A S D tuşlarına böyle bir atama yapmaları beni biraz şaşırttı. Yukarıdaki girişe baktığımızda pil de yok. U S B dongle'ımız var iki nokta dört bağlantı için. Dongle yuvasını manyetik yapabilirlerdi. Tamamıyla kablosuz tasarlamışlar. En azından C tipi portu olabilirdi. Yani burada şey demek istemişler. Şarj edilebilir pilini kendin al, dışarıda kendin şarj et. Benim hibrit mantığıma uymadı. İşin güzel yanı Universal tuş kiti var. Yani bu tuşları değiştirebilirsiniz. Farklı renk de koyabilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla eğim olarak klasik düzeyde tasarlanmış. Yazım hissini beğendim ve malzeme kalitesi olarak da kaliteli duruyor. Fakat gövde yapısı metal tasarlanabilirdi. Ledleri buraya koymuşlar. Simetrik olarak oranlamaya çalışmışlar. Fakat eleştirebileceğim kısım hafif bir baskıda çatır çutur klavyenin sağından solundan sesler geliyor. Şimdi dostlar klavyede C tipi port yoktu ama M seksen yedide mesela adamlar tam istediğim gibi iki nokta dört Bluetooth ve C tipi portu koymuşlar. Gelin bir de fare kutusundan çıkartalım. Şimdi bu ürünün en güzel özelliği PixArt otuz üç doksan beş oyuncu sensörüyle gelmesi. Tri-mode Connection var. C tipi üzerinden şarj oluyor. Arka kanada geçtiğimizde yirmi altı bin D P I'ye kadar çıktığını görebiliyorum. sekiz yüz ile yirmi altı bin arası ayarlanabilmekte. dört bin hertz'lik düşük gecikme yazmışlar. Kablo üzerinden de sekiz destekliyor. İlk başta fareyle karşılaştım. Gerçekten bayağı ufakmış. Fingertip grip şeklinde kullanmaya çok yatkın. Yalnız şunu söyleyeceğim. Elime alır almaz doku hissi beni şaşırttı ya. Ben bu kadar kaliteli bir doku hissiyle karşılaşacağımı zannetmiyordum. Çok yumuşak böyle. Sanki hem kavrama hissi yüksek hem de pamuk helva kıvamında yumuşacık bir şey kavruyormuşum gibi hissettirdi. Kocaman elli olmama rağmen bu hissi beğendim açıkçası.
Çin'de satılan yeni yetme farelerde kullanılan ayaklar gibi değil, bayağı kaliteli duruyor. Aşağıda iki nokta dört Bluetooth ve kapalı modu var. Ufak bir yuvamız var ve bu yuvaya yüksek hızlı U S B dongle koymuşlar. Kenarda parlak beyaz tuş takımı var. Parlak olmasına karşın kaymıyor. Yani tutuculuk hissi konusunda içiniz rahat olsun. Kauçuk teker klasik bir düzeyde. Dostlar, örgülü kabloyla gelmesine sevindim. Fakat örgülü kablomuzda neden böyle büyük bir ağırlık koymuşlar? Bu biraz kullanımı etkileyebilir. İşin güzel yanı tip A'yı C tipine dönüştüren bir adaptör koymuşlar. Umarım üç nokta iki hızları destekliyordur. Şimdi dostlar, aklımı karıştıran birkaç soru var. Onlardan bir tanesi K doksan altı klavyemiz. Şöyle göstereyim. Işıksız abi. Trendyol'daki site linkine girdiğimizde R G B var yazılmış teknik özelliklere. Daha sonra biri soruyla şunu yazmış. Abi gerçekten R G B var mı? Burada bir kafa karışıklığı söz konusu. Merhaba, R G B değil Rainbow mevcuttur. Yani teknik detaylarına baktığımda, kutunun arkasına baktığımda, kendim burada bağladığımda hiçbir şekilde alttan aydınlatmayı göremedim. Kaldı ki ışığı aktif etsem bile şeffaf değil tuş baskıları. Yani ortadan göremeyeceksin. Benim anladığım kadarıyla Çin'de klasik standart bir fabrikada taslak olarak klavyeler çıkıyor. Marka isimlerini insanlar kafasına göre basabiliyor. Çünkü mesela Attack Shark K doksan sekiz Trimo'da baktığımızda şu an elimdeki klavyenin aynısı. Fakat adamların sitesine girdiğimde sitesi gerçekten çok yavaş. Yani saniyede on kilobaytta mı veri akışı sağlıyorsun, ne yapıyorsun bilemiyorum. Işıl ışıl bir sürü model var. Sürücü indirmeye kalktığında burada K seksen altı için mod driver koymuşlar. Burada aratamadım. Ama mesela fareye geldiğimizde burada fonksiyonları, D P I ayarlarını yapabiliyoruz. Ara ayarları girebiliyor muyum? yüz yetmiş yapacağım abi. elli ve katları şeklinde ilerleyebiliyoruz. Faremizde de R G B aydınlatma yok. Bu sete baktığımızda herhangi bir şekilde ışık, göz alabilecek bir şey yok. En azından farede makro kaydı yapabiliyoruz. Burada klasör klasör bir sürü kayıt oluşturabiliyorsun. Görebileceğiniz üzere çeşitli kombinasyonlarla işimi halledebiliyorum. İşin güzel yanını biliyor musunuz? Burada ayarları paylaşabiliyorsun ya da başkasının oyun ayarlarını indirebiliyorsun. Sadece account açman yeterli. Tazeleme hızı oranları var. Baba iki bin yüz doksan ikiyi görmüşüz ve sekiz bin modunu seçti. Hani burada artık kabloyla kullanmanızda fayda var diye düşünmekteyim. Ama bu gerçekten o değerlere çıkabildiği anlamına <laughs> gelmiyor, onu söyleyeyim. Fareyle alakalı en çok hoşuma giden şey kaldırma mesafesi çok yüksek değil. Şimdi çok fazla teknik veri yazmamışlar ama şunu söylemek istiyorum. altı yüz elli I P S elli G'de hızlanma var. Tuş takımı seksen milyon tıklanmaya karşı dayanıklı. Şimdi sizinle bir test gerçekleştireceğiz. X üç Pro ile Corsair Darkstar'ı kapıştıracağım. Corsair kablo üzerinden bağlı, en yüksek hızla dongle'la bağlı X üç. Bakalım.
Maksimum yedi nokta dördü gördük. Bakalım Darkstar ne yapıyor? yedi nokta üçe kadar çıkabildim. Aslında gecikme süresi bakımından aralarında çok büyük fark olmadığını zaten ekranda birebir görüyorsunuz. Tepkiler gayet iyi her ikisinde de. Klavyeye gelelim. Saniyede kaç hamle yapacak acaba? Tuşların tetik mesafesi o kadar düşük ki neredeyse saniyede dokuz hamleye kadar çıkabildik. Gecikme süresi bakımından da epey başarılı. Performansının böyle olmasını açıkçası beklemiyordum. Acaba klavyede rainbow var dedikleri şu aradaki iki ışık mı? <laughs> Şaka diyorum bu arada. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Klavye ve fare ile alakalı. Abi takip ediyoruz, güzel kaliteli içerikler üretiyorsun diyerek göndermek istediler. Ben de kırmak istemedim. Bir değerlendireyim dedim. Açık konuşmak gerekirse K doksan altı klavyeyi alır mıydım? Almazdım. Fare konusunda içim rahat çünkü performansını harbiden beğendim. Aynı markanın alternatif klavye seçenekleri var. Gördüğüm kadarıyla giriş orta düzeyde klavye üretiyorlar. Öyle çok üst sınıf premium kalitede bir malzeme hissiyatını bana yansıtamadı. Bilindik marka klavyelerin bir bakıma daha yüksek fiyatta olmasının yegane sebebini de size söyleyeyim. Abi bir kere yazılım olarak çok kuvvetliler. Oyunlara özel ayarlar, senkronizasyon, yazı makrosu, farklı makro seçenekleri, aklınıza gelebilecek gırla şey var. Daha uygun fiyatlı klavye aldığınız zaman bariz şeyi hissediyorsunuz, o hissiyat ve kullanıcı deneyim farkını. Ama günümüz koşullarında maddiyat da çok önemli olduğu için bir şey diyemeyeceğim size. Neyse bir el Doom oynayalım. Var ya çocukken harbiden korkardım ya bu sahneden. Şuradan bir pompalımızı alalım baba. Flashlight'ı açalım. Bak. Yani dönemin en güzel oyunlarından bir tanesi grafik anlamında ve atmosfer anlamında. Ama yapay zeka çok tırt ya. <laughs> Ne oluyor abi? Sakin olun. Allah belanı vermesin. Ne, nasıl düştüm ya? Vallahi korktum ha. Level biriz oğlum daha. Allah Allah. <laughs> Yalnız şunu söyleyeceğim. Ya tahmin ettiğimden tepkiler daha iyi ya. Özellikle farenin tepkilerine mest oldum. Yani hiç böyle kabloyla uğraşmanın da gerek yok. Ben bir süre fareyi kullanırım diye düşünmekteyim. Ya klavyede de şunu söyleyeceğim. Ya en azından gece oyun oynarken çok böyle ses şiddetiyle insanın kafasını yormuyor. Şu an zaten klavye sesini pek duymuyorsunuzdur. Yemin ederim Star Wars'taki Unlimited Power deyip böyle bağıran dayı geldi aklıma. <laughs> Neyse tamam. Şunları da alalım. Güç bitti baba. Of korktum gene aşağı düşeceğim diye ya. Half-Life'da daha böyle mekanik olarak atlama zıplama, sağa sola kaçma güzeldi. Bunda biraz sıkıntılı gibi. Abi Prometheus filmini izler miyiz? Ne diyorsunuz?
Gider mi şimdi? Bu oyunun üstüne gider değil mi? Ve filmdeki en güzel sözlerden bir tanesi aslında insanoğlunun evreni, dünyayı yok edebilecek nitelikte kanserli hücre olarak nitelendirilmesi. Çok enteresan. Çok spoiler vermeyeyim, bir izleyin derim, izlemeyenler izlesin. Oğlum kafa attı bana. Icardo Gabriel Batistuta kafa atıyor. Abi atlayabilir misin artık? Kısaca puanlamak isterim. Fareye puanım beş üzerinden dört buçuk iken klavyeye üç buçuk. Özellikle farede Pro olmayan versiyon arasında yedi yüz T L'lik fiyat farkı var. Toparlayacak olursam şunu söyleyebilirim. iki nokta dört G Bluetooth ve kablolu bağlantının hepsini desteklemesi hoşuma gitti. Ben güncel bir ürün satın aldığımda bunun hibrit yapıda olmasını fazlasıyla isterim. Ben ürünlerin linkini açıklamaya bıraktım. Oradan sizler de kontrol edebilirsiniz dostlar.